Olur, kazıldıkça serin olur. İçine giren kaybolur. Ah kabrimin ilk gecesi. Kabir kurdu acı olur, başlarının tacı olur. İlk gecesi acı olur. Ah kabrimin ilk gecesi, ilk gecesi, ilk gecesi, ah ölümün ilk gecesi. Sevdiklerim kabrim kazar, baş taşımda adım yazar. Uyuyan dertlerim azar. Ah kabrimin ilk gecesi. Kabir evler sıra sıra, kara toprak kara kara, karanlıkta ışık ara. Ah kabrimin ilk gecesi, ilk gecesi, ilk gecesi, ah ölümün ilk gecesi. Duman tütmez, bacası yok, kalkıp gitsem kapısı yok. İlk gecenin hesabı çok. Ah kabrimin ilk gecesi. Bizim evler ıssız kalmış, yavrularım öksüz kalmış. Sizlerden ayrılmak varmış. Ah kabrimin ilk gecesi. Ziyarete gelin gidin, dua edin, serin edin, karanlığa ışık edin. Ah kabrimin ilk gecesi, ilk gecesi, ilk gecesi. Ah ölümün ilk gecesi.